Kocaelispor'un bu sezon yakaladığı şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Kocaelispor'un başarılı futbolcuları İLYAS KUBİLAY YAVUZ ve Tayfun Aydoğan, Kocaeli Stadyumunda maç sonu yaptığımız canlı yayına katılarak şampiyonlukla ilgili açıklamalarda bulundular.
Abi ben.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Gerçekten bunu hak ediyor bu takım.
Çok teşekkür ederim. Hikayesi bambaşka bir şampiyonluktu. Gerçekten yaşadığım yani ikinci şampiyonluğun, bu şampiyonluğun hikayesini ömrüm boyunca unutmayacağım abi. Çok özel bir şampiyonluktu. Çok zor zamanlar da geçirdik ama hep birlikte olduk. Bu takım şampiyonluğu sonuna kadar hak etti. İyi bir aileyiz. İnşallah bu takım hak ettiği yerlere, Kocaeli Spor Camiası hak ettiği yerlere gelir diyorum. Sözü maestro.
Bu kadro bir dahaki sezonda aynı iş.
Ya değişiklikler olur illaki abi ama yani camia önemli olan abi.
Tebrikler, emeğinize sağlık. Neler söyleyeceksin?
Abi de kaptanım da dediği gibi zor bir süreç oldu bizim için. Ama hiçbir zaman pes etmedik. Birinci haftadan son haftaya kadar, şampiyonluğumuzu ilan edene kadar hiçbir zaman pes etmedik. Çok şükür mükemmel bir kadro oluşturdu yönetimimiz, hocamız. İnanılmaz bir birlik beraberliğimiz vardı. Bunu her zaman sahaya yansıttık. Hiçbir zaman pes etmedik. Bugün de karşılığını aldık. Taraftarımıza sonsuz şükürler olsun. Bizi buraya geldiler, desteklediler. Herkesten Allah razı olsun. Kocaeli şehrine bu şampiyonluk hayırlı olsun diyoruz.